Merhaba arkadaşlar, Yusuf Arkut Aydoğan'la beraberiz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Fizik bölümüne girdi iki bin yirmi üç Y K S yerleştirme sonuçlarına göre. Yusuf hoş geldin, öyle diyeyim. Arkut diyeyim sana, Arkut hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Arkut bir mezun sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi iki Y K S'de yüz doksan iki bin sıralama yaptı ve onu iki bin yirmi üçte on dokuz bine kadar, yani ne bileyim yani oradan bir sıfıra attı arkadaşınız. Bunu başardı. Ben tebrik ediyorum, yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sonra da ben teşekkür ediyorum ayrıca bu iş, hikayeyi, başarı hikayesini bizimle paylaştığın için. Ben Arkut'un netlerini sizinle paylaşayım arkadaşlar. Türkçe'de otuz bire dokuz yapmış. Sosyalde on yediye üç, matematikte otuz dörde bir, fende on dokuza bir yapmış arkadaşımız. doksan yedi buçuk T Y T neti var. A Y T'de otuz altıya üç matematik, on üçe bir fizik, on bire iki kimya, on bire iki biyoloji, altmış dokuz neti var. doksan bir O B P'si var. Bu O B P ve netlerle de HAM'da on dokuz bin iki yüz yirmi dokuz, yerleştirmede yirmi bin yüz doksan dokuzuncu olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi Fizik bölümüne girmeye hak kazandı. Yani gerçekten yürekten kutluyorum. Müthiş bir çekiş. Yani bu yıl böyle bir çekiş gelir mi bir daha zannetmiyorum. Bakacağız. Peki Arkut, hep fizik mi istiyordun? Oradan başlayalım.
Ee, evet, hep fizik istiyordum.
Peki Arkut, iki bin yirmi ikide bu yüz doksan iki bini nasıl açıklıyorsun?
Hocam iki bin yirmi ikide ben şöyle e, on ikinci sınıfa kadar hiçbir şey yapmadım. Yani kitap kapağı bile açmadım. Ee, sonra on ikinci sınıfta e, açık liseye geçtim. Kendim çalışırım, yaparım, kazanırım diye. E, ama işler istediğim gibi yürümedi. E, A Y T'ye hiç başlayamadım.
Anca T Y T çalışabildin.
E, T Y T bile bitmedi.
Ya bunu nasıl çalıştın peki? Neler yaptın? Bir anlatsana bize. Yani şimdi hani senin durumunda olan pek çok arkadaşım var. Mesela on ikinci sınıf. üç sene hiç çalışmamış. on ikinci sınıfta çalışmaya başlıyor. Ve işin ne kadar zor olduğunu görüyorsun. Bir anda.
Aslında ilk başladığımda zor değil, çok kolay olduğunu düşünmüştüm. Hatta hedefim çok yüksekti. Ee, ama işler yürüdükçe e, istediğim netlere ulaşamadım. Hatta yanından bile geçemedim. Yani elli T Y T, on dört on beş A Y T falan yapıyordum e, sene sonuna doğru. Ee, aslında sebebi bu kadar ilerleyemememin sebebi on ikinci sınıfta e, Çok takıntılıydım hocam.
Nasıl yani?
Yani bir konuya çok fazla takılıyordum.
Geçemiyordun onu.
Geçemiyordum. Sürekli ondan e, yani başta ben hatta test de çözmüyordum. Sürekli konu okuyordum, tekrar ediyordum. Ertesi konuya geçersem diğerini tekrar ediyordum. Sonra o konuyu bitirdikten sonra onu da tekrar ediyordum. Yani sürekli e, kısır döngüye girip
Aynen. Ve o da seni mutsuz ediyordu.
evet,
Mutsuz olunca çalışma isteğin gidiyordu.
evet.
Yani motivasyonun kayboluyordu direkt böyle.
Ya şu, şu- beni mutsuz eden şey T Y T'de elli net yapmamdı. Matematikte üç dört net yapmamdı. E, dershane denemesinde. E, bir dershaneyle anlaşmıştım. Onunla denemeye giriyordum. O beni çok mutsuz ediyordu. Babama diyordum, arıyordum. Baba galiba olmayacak. Seneye kaldı artık falan diyordum.
Hı.
Babam da olsun oğlum önemli değil. İşte
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı sayın velilerime iletelim. Yani çok önemli.
onlar da olumlu karşıladılar. Hiçbiri kızmadı e, neden böyle yaptın falan diye.
Ama bütün iyi niyetinle çalışmaya çalışıyordun sen yani.
Evet, aynen öyle.
Hani bu, bu, bu önemli. Niyet çok önemli yani.
Bütün niyet, iyi niyetimle çalıştım.
Peki ne zaman mezuna kalacağına kesin olarak hükmettin ya da ben bu sene olmayacak galiba dedim.
Galiba Ocak'ta falan.
Peki bıraktın mı çalışmayı Ocak'ta?
Evet yani hayır hiçbir şekilde.
Devam ettin.
Hiçbir zaman bırakmadım hocam.
Aynen. Peki iki bin yirmi üçe çalışmaya ne zaman başladın? Hani önce şunu sorayım, hani millet sınava girdi, sen de sınava girdin.
Hı hı.
Sonuçlar geldi.
Evet.
Sonucu gördüğünde neler hissettin?
Hocam e, lisedeki e, bana kızan öğretmenlerim aklıma geldi. Dedim ben kötü öğrenci miyim falan dedim. Yani bunu hak etmedim dedim. Ben ortaokulda da başarılı bir öğrenciydim hocam. Lisede de iyi bir yere gitmiştim. E, yani kötü bir sonuç oldu. Üzüldüm. Sonra çalışmaya devam ettim.
Peki. Yani hiç bırakmadın çalışmayı. Bir ara falan vermedin mi mezuna kaldıktan sonra?
Hocam şöyle direkt olayı anlatayım. Ben şimdi sınavdan çıktım. Ee, bir devam ettim çalışmaya. Çünkü benim için önemli değildi zaten. Ben o yılı şey olarak görüyordum.
Kayıp bir yıl. Yani ben bu yıl bir altyapı hazırladım ya da.
Ya ben sonraki senenin sınavında çalıştığım için bir önemi yoktu benim için sınavın.
Anladım.
Sınavda heyecan da yap, sınavda heyecan yapmıştım pardon. Ee, sınavda heyecan yapmıştım ama e, gittim birkaç gün çalışmaya devam ettim. Sonra dedim ki yok böyle çok yorulacağım ben. Biraz bir kafa dinleyeyim bir, bir iki hafta en azından. Şöyle bir kafamı toparlayayım ondan sonra başlarım diye düşündüm. Sonra iki gün sonra e, YouTube'da sizi gördüm. Karşıma çıktınız. iki bin yirmi üç Y K S çalışmaları.
Hı hı.
Sonra onu ben gördüm. Birden uyandım.
Ne oluyor dedim.
Gaza geldim. Enerji yüklendi bana. Dedim bu iş olacak. Hiç üzülmeye gerek yok, şey yapmaya gerek yok. Hemen baş, e, iki hafta dinlendim. dört Temmuz falan olması lazım. on ikilerle beraber sizinle başladım. Ve ben de sizin programınızı yaptım. Ee, Yani Temmuz'da fizik bitirmiştik. Yok, Temmuz'da kimya, Ağustos'ta biyoloji bitirmiştik galiba T Y T.
Hı, fizik çalışmaya devam ediyorduk.
Evet, e, T Y T çalışıyordum yine. İşte Eylül geldiği zaman ben sizinle beraber T Y T'yi bitirdim artık. E, Eylül'de A Y T'ye başladım. O şekilde başladım.
A Y T nasıl gitti peki? Yani bir de şunu sorayım. Şimdi bir yıl önce hani çalışmaya çalışıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun, hiçbir şey istediğin gibi olmuyor. Ama Temmuz'da bizimle çalışmaya başladığın anda, ekosistemli olduğun anda Eylül'e kadar her şeyi bitiriyorsun.
Ve önceden biraz altyapım vardı çünkü T Y T çalışıyordum.
Ha.
Yani sürekli başa dönüyorum demiştim.
Ha.
O yüzden çok bir konum yoktu.
Ama bir şeyleri de geçmeyi öğrendin ama değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Yani ha, takılıp kalmak dedin ya hocam, çok takıntılıydım. Bir şeye takılıp kalıyordum, gidemiyorum.
Evet.
Yani bu artık hata yapmamaya başladım. Hatalardan ders çıkardım. Doğru mu? Ha, bu şekilde ilerledim.
Evet, aynen öyle.
Peki seni en mutlu eden ilk T Y T netin neydi? Hatırlıyor musun? Bu işin olacağına ne zaman
Hocam çok sorun oldu. E, doksan neti Şubat, e, mezun yılının Şubat'ta falan görmüştüm.
gibi gördün değil mi?
Çok mutlu olmuştum. Yani doksanı ilk defa geçmiştim. Ondan sonra gerisi de geldi zaten.
Aynen.
Ya daha yüksek de yapıyordum ama sınavda nedense daha düşük yaptım. Aslında yüzü falan geçiyordum.
Yani sınav anı başka bir şey. Yani sınav anında evet mesela başka hikayelerde de arkadaş
Yok, sınav anı da çok iyi geçmişti aslında ama Türkçem çok kötü geldi. Türkçe yüzünden oldu aslında bu.
otuz bire dokuz. Evet yani biraz fazla yanlış yapmışsın.
Evet.
Onu neye bağlıyorsun?
Hocam ben Türkçeyi yapamazdım hiçbir zaman. Yani denemelerde e, yaptığım da oluyordu ama yani sevmiyordum. E, okumayı sevmiyordum. Uzun paragrafları sevmiyordum.
Evet.
Geç çıkamıyordum. Sizin dediğiniz gibi çıktım aslında. kırk dakikada çıkmayı beceremedim. kırk dakika diye kendime şartladım ama sınavda elliye kadar uzadı o.
O oluyor işte. Onun sınav anı
O yüzden elliye takılmamak lazım. elliye takmamak lazım. kırkta kırk diye şey yapmak lazım.
işte sınav işte sınav anı derken bahsettiğim şey oydu yani.
Evet.
Orada e, bazen sıkıntı olabiliyor.
Yani kırk dakikada çıkacağım deyip elli dakikada çıkabildim.
Aynen.
Ama böyle geldi.
Peki e, Arkut şeyi soracağım sana. Süreçte seni en çok zorlayan şey neydi?
Süreçte beni en çok zorlayan Türkçeydi.
Türkçe. Yani Türkçe çalışmak da istemiyorsun, çözmek de istemiyorsun.
Evet, yani hiç sevmezdi. Hiçbir zaman sevmedim. Çalışmıyordum zaten. Dediğiniz gibi paragraf çözmüyordum. Deneme çözüyordum. Ama yani bana hep çile gibi gelirdi. Yani o Türk denemedeyken, T Y T denemesindeyken o Türkçeden çıkayım, yani rahatlayayım diyordum hep.
Aynen.
Sınavda bile öyle oldu. Yani artık Türkçe çözmeyeceğim, hayatım boyunca yaşasın dedim.
Aynen. Gerginlik oluyordu yani.
Evet, sevmiyordum yani.
Peki diğer dersleri mesela çalışırken e, T Y T ve A Y T'yi toplam düşündüğün zaman seni en çok geliştiren şey neydi? Ya da çalışma, kaynak, öyle ne düşündüğün zaman mesela hocam şunu yaptım bana çok iyi geldi dediğim bir şey var.
Matematik, T Y T matematikle ilgili bir şey yapmıştık. Bir çalışma yapmıştık. Galiba o çok yaramıştı bana.
Anladım.
Birden netlerim artmıştı. Şubat ayında net artışını görmüştüm.
Evet. Ya matematikte şey yapmıştık hani e, denemeleri üst üste koyup çözmeye falan başlamıştım.
Onu Mart'ta yaptık. Ben önceden net artışı yakalamıştım. İlk bir sıralama Ocak'ta T Y T denemesi nasıl çözülür diye bir video atmıştınız.
Ha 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 ha.
Ondan sonra birden artmıştı T Y T netlerim.
Anladım.
doksana yüze çıkmıştı yetmişten falan.
Tamam. Evet, şimdi şu anda mesela o çalışmayı aralığın on beşinde o videoları atmaya başlayacağım.
Hı hı.
Arkadaşlarına söylüyorum, diyorum ki bakın hiçbir ekstra çalışma yapmadan yani netleriniz artı beş artı on artacak diyorum. Büyü mü yapacaksınız diyenler var. Alakası yok.
Hocam ben de inanmıyordum ya.
Alakası yok.
Ben de inanmamıştım.
Yani arkadaşlar yani işte bakın her zaman söylediğim şey bu sınavın yüzde kırkı akademik, yüzde altmışı birazcık taktik, teknik ve stratejiden oluşuyor. Bunları doğru yaptığınız zaman netleriniz artıyor. Zaten şu anda hani bizim orada yaptığımız ekstra bir şey yok. Siz zaten var olanı ortaya çıkarıyorsunuz. Yani bir potansiyel sizde olmasa bunu ortaya çıkaramayız. Ama bunu ortaya çıkarmak için de işte bir adım atmak gerekiyor. İşte o gün geldiğinde o adımı on beş Aralık'ta hepimiz atacağız inşallah. Şimdi peki Arkut, bir sürü kaynak geldi geçti elinden.
Hı hı.
En beğendiğini, beğendiğin kaynaklar istiyorum. Yani çözdüğün bütün kaynakları değil de hocam şu güzeldir dediğin ne var?
Hocam ben bilgisayar modu beğendim. Ee, başka?
Bütün alanlarda.
Karekök A Y T matematiği çok beğendim.
Evet. Tuğla gibi olan büyük kitap.
Evet, beni çok geliştirdi. Zaten matematikte bir ikisini çözdüm.
Evet.
Başka da bir şey çözmedim. O kadar.
O kadar. Yani yoksa öbürleri diyorsun normal standart kaynak. Öyle çok iyi ya da kötü değil mi?
Ya bilgisayar malla karekök de aslında çok başka kaynak çözseniz bence çok bir şey değişmez. Yani mesele kaynakta değil bence.
Bravo. Keramet kaynakta değil arkadaşlar. O kaynağı nasıl çözdüğünüz, size ne kadar bir şeyler kattığıyla ilgili muhtemelen. Peki sınav anını biraz konuşalım. Mesela hani T Y T'de işte Türkçeden çıkamadın. Ee, bu tabii diğer testlerinde yansıdı. Mustafa yani matematiği belki daha iyi yapabilirdin. Sosyali daha iyi yapabilirdim belki.
Hı hı.
Fakat A Y T'yi biraz konuşalım. A Y T'deki yanlışların biraz fazla değil mi yani?
Ee, a- değil hocam çünkü ben e, hiç altmış neti görmemiştim.
Gerçekten mi?
Evet.
Hiç altmış neti görmedim.
Hiç görmedim.
altmış dokuz yapmışsın burada net.
Yani neredeyse yetmiş oluyormuş.
Yani şimdi diyorsun yani T Y T'de hocam istediğim gibi olmadı falan diye.
Evet.
Hani yüzü geçiyordum. doksan yedi buçuk yapmışsın. Yani oradaki yani sapma çok fazla değil de.
Hı hı.
Arkadaşlar bu da gerçekten hani e, Arkut çok iyi bir örnek olabilir. Yani böyle altmış neti bile görmeyen bir adamın altmış dokuz net yaptığına şahit oluyoruz. yüz doksan iki binden on dokuz bine çektiğine şahit oluyoruz. Yani burada hani ara ara söylüyorum ya, zaman varsa Şansımız devam ediyordur. Bırakmayı düşündüğün anlar oldu mu böyle çok hani?
Hocam son ay çok zor geçti. Hatta neredeyse hiç çalışamadım.
Ama sen iki yıllık bir çalışma yapmışsın ya, çok yoğun.
Evet, o biraz hataydı galiba ya.
Bir ara vermen gerekiyordu bence Temmuz ayından önce yani hani.
Bir gerekiyormuş. Ya son ay çok az çalışmıştım ya. Hiç çalışamadım yani. Bırak, bırakmadım ama yani çalışmak çok zor geliyordu bana.
Peki bu hani şey yapmıyor mu böyle hani bir bunalım anı da oluşturmuyor mu? Yani hani işte yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim, bırakmamam lazım. Ama çalışamıyorsun da bir taraftan. Değil mi?
Yok, kafamı dağıttım. Oyun oynuyordum yani.
Ne yaptın?
E, Hiç tavsiye etmiyorum bu arada ama yani gidip bilgisayar oyunu oynamıştım.
Evet, ben de tavsiye etmiyorum.
Daha sınavı, bir sınavdan ert, önceki gün bile bilgisayar <laughs> oyunu oynamıştım. Yani hatalar yaptım. Yani yapılmaması gerekiyor bence ama e, yani depresyona girmedim hiçbir şekilde.
Yapılmaması gerekiyor bence de. Anladım. Peki e, iki bin yirmi dörtte sınava girecek arkadaşlarına Arkut birkaç cümleyle seslenmek istesen onlara neler söylersin?
Hocam benim en büyük tecrübem kesinlikle e, sizin yani siz ne diyorsanız onu yapsınlar hocam. Yani keşke sizi daha fazla dinleseydim yani.
Bu mudur yani?
Tek pişmanlığım odur. Yani sizin siz ne yaptıysanız bir karşılığı oldu illaki.
Bir karşılığı oldu değil mi? Çok teşekkür ediyorum.
Yani Bekir hocanızın dediklerini yapın. Başka bir şey söylemiyorum. Yani kendiniz hiçbir şey e, değiştirmeyin bence.
Vallahi ya çok duygulanıyorum. Ben gerçekten duygulanıyorum. Bunları hani senden duymak e, çok güzel. Sizlerden duymak gerçekten çok güzel. Arkadaşlar doğru şeyler yapıyoruz. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Yani bu doğruları yapabildiğiniz oranda da bunun bir karşılığı oluyor. Ee, hani Arkut Bekosistem'e Temmuz ayında gördün, katıldın mı hemen görür görmez?
Haziran'da katıldım.
Haziran'da katıldın. Bekosistemi de bilmeyenler için söyleyeyim. Bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesine tıkladığınızda üye olacağınız bir paketle Bekosistemli olabiliyorsunuz. Peki sevgili Arkut, şimdi T Y T, A Y T böyle e, çalışmayı düşünmediğin anlar oldu mu hiç? Yani bu son aydan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Ondan önceki dönemde hani bıkkınlık, yorgunluk, hani bırakacağın zaman seni ne engelledi? Ya da e, seni çalışma masasına oturtan neydi?
Hocam ben şöyle ben e, bir diğer pişmanlığım da az çalışmak oldu. Yani ben siz, sizin e, dediklerinizin hep gerisinden geliyordum. Yani birçok çalışmanızı hiçbir şekilde yani çoğu şeyi kaçırdım yani yapamadım.
Timeline gidemiyorduk yani. Öyle mi?
Çünkü çalışmadım yani haftada yani üç gün çalışıp dört gün çalışmıyordum yani çok çok fazla oluyordu hocam.
Öyle günler oluyordu.
Yani doğru düzgün çalışamadım. Ya zaten doğru düzgün çalışsam bence yüz doksan iki binden on dokuz bine değil ilk bine bile çekebilirdim hocam.
bin dokuz yüze bile çekebilirdim. Aynen.
bin dokuz yüze bile çekebilirdim. Çünkü dediğiniz şeylerin çoğunu yapmadım. Ama yapmak istemediğimden değil. Yani çalışamadığımdan.
Anladım.
Yani çalışamadım.
Anladım.
Disiplinli çalışmayı başaramadım. Ya bu kadar oldu.
Anladım.
Hayırlısı olmuş. Yani sonuçta geldiğin yer bence çok güzel bir yer. Ee, hani fizik yazma konusunda kanaldaki arkadaşlarımla hala tartışıyoruz. Yani o zaman yaptığımız tartışmalar henüz bitmedi. Yani bir sürü arkadaşım var. Ee, umarım çok mutlu ve başarılı olursun Arkut. Yani sana bundan sonraki tüm yaşamında sağlıklı, başarılı bir ömür diliyorum kardeşim.
Umarım hocam.
Çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.